Geçiş oyununa hoş geldiniz. Mert Akdoruk'la birlikte sezonu kapatmak için sizlerleyiz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış. Düşe kalka bir sezonu bitirdik.
Evet.
Mali, sen, ben üçümüz. Mali ile sen ağırlıklı olmak üzere tabii.
Yok ya, tam ağırlıklı olmadı. Mali biraz böyle kim gibi diyeyim, Falcao gibi, Pjanic gibi oldu. Sen onların yerini dolduran şey gibi. Sen bir Adem Büyük gibi oldun biraz sen.
Sonlarda biraz etkimi gösterdim. Son haftalarda oldukça fazla bir şekilde buradayım. Bu da son haftamız. Artık bakacağız. Son hafta biraz zor oluyor tabii. Ama deneyeceğiz bakalım. Elimizden geleni yapacağız.
Ben son haftalarda işte klasik iddiada da burada da iddiası olan takımlara yönelmeye çalışıyorum. Kadroyu sayarken de zaten bunu görürüz. İstersen sen, benim kadrom gözüküyor YouTube'da izleyenler için de. Sen kadronu saymaya kaleden başla, zaten maçları konuşuruz ki birkaç tane maç için söylenecek pek bir şey de yok.
Evet, ben şöyle bir giriş yapayım. Öncelikle yani biliyorsun kart oyunlarında okeyde ilk elin günahı olmaz diye bir laf vardır bilirsin. Sosyal ligde de bence son haftanın günahı olmaz. Çünkü bazı takımlar tamamen iddiasız, bazı takımların iddiası olmasına rağmen rotasyona gidebilme ihtimalleri olabilir. Dolayısıyla yani kadroda olası bir değişiklikler olursa dinleyenler bizi affetsin diyelim. Bir de naçizane bir öneride bulunayım da yine en baştan. Cuma günü iki tane maç var saat 8'de.
Rol çaldın benden ama ya.
Antalyaspor Antalya, onu bir söyleyelim bu hafta.
Rol çaldın.
Çünkü bu hafta daha önemli Barış. Hem iki tane maç var açılış maçı olarak. Hem de bu hafta zaten en çok rotasyon olabileceği hafta. Antalyaspor Galatasaray ve Gaziantep Rizespor maçından mutlaka birkaç oyuncu seçmelerini öneriyorum ben. Bu sadece bir erken oynanacak maçlara bir uyarı değil. Aynı zamanda bence oradan mutlaka birkaç oyuncu seçsinler. Çünkü cumartesi ve pazar günü oynanacak maçlarda olası değişikliklerde en azından yedekleri girmiş olur. Bu şekilde bir öneride bulunayım başlamadan. Kalecimle başlayayım. Kalede bu hafta güvendiğim takımlardan birisi olan Sivasspor'un kalecisi Ali Şaşal Vural var. Sene içinde tabii Muammer'le birlikte çok değişmeli oynamışlardı. Ama son haftalarda kaleyi devraldı Ali Şaşal ve bence bu maçta Kayserispor'dan gol yemeyeceklerdir. Kayserispor geçtiğimiz hafta da çok rotasyon yaptı. Burada sen biraz daha haklı çıktın. Geçtiğimiz hafta Kayserispor'a ben daha çok güvenmiştim açıkçası. Yine yanıltmadı esasında ama çok fazla değişiklik oldu. Thiam'ı çıkartmak zorunda kalmıştık hatırlarsan.
Bu arada derbi gibi onların arasındaki maç da hafif geçmez.
Yani yine de ben Sivasspor'un daha önde olduğunu düşünüyorum. Kayserispor'un yeterince konsantre olup olamayacağı konusunda çekincelerim var.
Aslında ikisi için de ilginç. 5 gün sonra asıl maç, 5 gün sonra kupa finali.
Evet, aynen öyle.
Yine oynayacaklar.
Bakalım değişik bir maç olacak. Ben biraz kalecide biliyorsun şeyi severim yani. Bütçeyi düşük tutmayı severim. Ali Şaşal da 4,5. O yüzden tavsiye ediyorum herkese. Yedeğim de Arijanet Muric. Çok fazla üstünde durmaya gerek yok. Düşen bir Göztepe ile oynadıkları için tek sebep bu. Kalecilerim bunlar.
Şunu söyleyeyim. Şimdi Hikmet Karaman'ı da Rıza Çalımbay'ı da tanıyorsam Rıza Çalımbay çoğu rotasyon yapsa da temel stratejisiyle oynar. O zaten pek değiştirmiyor onu. Ama Hikmet Karaman kesin böyle yedeklerle çıkar. Normal sisteminin tam zıttı falan oynar. Onun için Sivas'ın bir adım önde olduğu görüşüne katılıyorum. Ama bende yok Sivaslı kadromda. Muriç bende de yedek kaleci olarak yer alıyor. Az kaleci tercihim de Altay Bayındır. Ligin en iyi iki kalecisinden biri zaten. Fenerbahçe de lig ikinciliği için ve rüzgarı sürdürmek için geçen hafta berabere kalsa da takılsa da sürpriz bir şekilde bu hafta kazanıp lig ikinciliğini elde edecektir. Ben gol yemeden kazanmasını bekliyorum. Maalesef Malatyaspor'umuzun Süper Lig'deki son maçı olacak. Umuyorum, zannetmiyorum ama kısa zamanda döner.
Bir de Benjamin Tete de kart cezalısı sanırım.
Evet. Ya artık
Yani önemli bir hücum gücü sonuçta Tete şu anki takıma göre.
olsa da çok fark etmez yani. Zaten normalde de.
Yani o en azından kendini göstermek isteyebilirdi belki eğer bu maçta oynasaydı. Hani öyle bir dip bilgi vereyim. Savunmaya geçeyim istersen.
Geç.
Savunmada Serdar Aziz senin çok sevdiğin dostlardan. Yani oynayacaktır bu kesin ve özellikle
Maldivlere gitmiyorsa oynar.
yani büyük ihtimal gitmeyecektir. İsmail Hoca'nın sevdiği oyunculardan biri. Her zaman gole yakın duran toplarda çok agresif bir hücum gücü de agresif aslında, savunması da öyle. Hücumda bile agresif bir oyuncu. Çok arıyor o tip pozisyonları. Dolayısıyla yine bir ayak koyup bir kafa koyup burada bir gol atma ihtimali oluşabilir. Samet Akaydın'ı aldım Adana Demirspor'dan. Hem düşük maliyetiyle iyi bir seçenek hem de banko.
Ya bu kadar aynı sayma. Benim kadromu sayacaksın zannedecekler. Ya da şeyden önce konuştuk, programdan önce aynı kadroyu kurduk zannedecekler.
Ya Serdar Aziz'i özellikle söyledim ki aynı kadro olmadığı anlaşılsın.
Sen de mi aldın Serdar Aziz'i?
Evet.
Ha, ekranını göremiyorum ben. Yani dinleyiciler de anlamıştır zaten. Ben telefondan yaptığım için senin ekranına bakamıyorum. Kendi sosyallik kadrom açık önümde. Diğer seçimimle birlikte ayrılıyoruzdur diye tahmin ediyorum. Sivaslı yok demiştin. Ben Sivas'tan Uğur Çiftçi'yi aldım kadroma. Uğur Çiftçi üçlü savunmamın son oyuncusu. Yedeğimde Hader Gönay. Yani Kasımpaşa son hafta çok fazla gol yese de yine de Altay deplasmanında gol yeme ihtimali olacağını zannediyorum. Penaltı atabilen bir oyuncu normalde ama Umut Bozok'un gol krallığı yarışında %99 gol kralı olacağı bir haftada sahada olacağından dolayı bu hafta atacağını zannetmiyorum. Ama yine de Hader Gönay'ı tercih ediyorum. Sol bek oynadı sanırım geçen hafta. Önemli değil. Ben yine de güveniyorum Hader Gönay'a. Deneme açısından Kasımpaşa'dan savunma aldım ama asla yemez diyemem. Altay'da büyük ihtimalle bazı oyuncular, hücum oyuncuları kendini göstermek için oldukça uğraşacaklardır. Gol bulabilirler ama Hader Gönay'ı bir risk alarak tercih ettim.
Ben de sayayım. Ben iddiası olan takımlara gittiğimi söylemiştim. Kupadan elendi Alanyaspor ama hala ciddi bir dördüncülük şansı var. Başakşehir Trabzonspor'la oynayacak. Aralarının da Başakşehir'in şampiyon olduğu sezondan dolayı çok iyi olmadığını biliyoruz. Başakşehir son haftalarda kazansa da beni tatmin eden bir oyun oynamıyor. Galatasaray maçında da pozisyonlara girse de o Emre Belözoğlu'nun ilk geldiği zamanki kadar iyi değil bence. Ya da ikinci devrenin başına transferlerden sonraki gibi değil. Trabzonspor konsantre olursa, tatile çıkmadılarsa çelme takabilir. Alanyaspor da kazanırsa Karagümrük deplasmanında Avrupa vizesi alabilir. Farioli'nin bunu çok ciddiye alacağını düşünüyorum. Tayfur Bingöl'ü alacaktım ama Tayfur Bingöl maalesef sakat. Durumunu daha iyi takip etmek lazım. Olursa kesin almak lazım ama olmayacak gibi. Onun için ben iki beki aldım Alanyaspor'dan. Juan Fran ve Borja. Fenerbahçe'nin gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Onun için futbolculuğunu ve karakterini sevmesem de oyunda oynaması banko bir Fenerbahçe savunma oyuncusu olarak Serdar Aziz'i aldım. Yedek tercihimde Adana Demirspor'un kazanarak sezonu bitireceğini düşünüyorum ve onun için Samet Akaydın'ı aldım.
Evet, orta sahayla devam edeyim dilersen. Dörtlü orta saham var. 3-4-3 formasyonunda bu hafta forvetlere daha çok güveniyorum. Ama orta sahamla devam edeyim. Trezeguet'i aldım Başakşehir'den. Başakşehir'in en önemli futbolcusu konumunda. Kiralık da olsun.
O da durdu son haftalarda ama ya. Onun da tadı yok son haftalarda.
Yani orası öyle.
Aldım çıkardım ben.
Ben de vardı geçen haftadan çıkardım, sonra tekrar ekledim.
Pardon, çıkarmadım, duruyor da Deniz Türüç'ü çıkardım da. Yani bilmiyorum. Çıkarabilirim bu arada. Yani emin değilim Trezeguet'den de.
Ya Trabzonspor'un şimdi hem bir şampiyonluk durumu var. Hem yani biraz daha gevşek oynayacaklarını düşünüyorum ama Başakşehir'in de bir iddiası var. Dolayısıyla Trezeguet veda edecekse bile güzel bir vedayla bitirir gibi geliyor. Ben Emre Belözoğlu'nun onu oynatmama ihtimalini görmüyorum açıkçası. Bence banko oynayacaktır.
Yok, oynar da.
Yani Trabzonspor karşısında ben tabela yapabileceğini düşünüyorum. Fernando'yu aldım Antalyaspor'dan. Antalyaspor'dan alınabilecek birçok orta saha var aslında. Freddy de olabilirdi bunlardan birisi. Ya da belki bazıları Endao'yu tercih edebilir. Özellikle Van Aanholt'un tarafında. Ama ben şöyle düşündüm. Yani Pulgar ve Berkan oynayacaksa özellikle göbeği Luiz Adriano biraz forvetin arkasında oynuyor. Onun kucağına onlar düştükten sonra Fernando'nun ve Freddy'nin ceza sahasına yapacağı sürpriz koşularla gol atma ihtimali olduğunu düşünüyorum bu hafta. 8 numaraların iş yapabileceği bir hafta olarak görüyorum. O yüzden Fernando'yu eklemek istedim. O da uzun bir süredir sessiz. Bence bu maçta sessizliğini bozabilir. Max Predel'i aldım. Sivasspor'un tam kadro çıkmaya çalışacağını düşünüyorum. Bu maçı ciddiye alacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Kayserispor'da da sürekli bir kaleci rotasyonu var zaten. Yani Lung mu oynayacak, Cenk Gönen mi oynayacak, onların defansı uyumu vesaire. O orada bir iş yapabilir gibi geliyor bana. Ve son olarak dörtlünün son oyuncusu Diego Rossi. Diego Rossi'yi de normalde aslında ben yani futbolcu olarak çok beğenmezdim. Ama son haftalarda bir çıkışı var Diego Rossi'nin. İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte biraz daha özgüvenli gözüküyor. Bitiricilikte bence bir sorunu vardı. Onu da son haftalarda biraz aşmış gibi duruyor. Dolayısıyla Diego Rossi'yi almakta bir beis görmüyorum. Yedeğim de yine bir Fenerbahçeli Miha Zajc. Bu ikiliden muhakkak gol ve asist katkısı bekliyorum zaten. Gol ve asist katkısı gelmezse bu ikiliden benim de sıralamadaki yerim güzel olmayacaktır. Bunlar çok tercih edilecek oyuncular tabii ama ben Fenerbahçe'nin bu hafta farklı bir galibiyet alma ihtimalini yüksek görüyorum. O yüzden ikisini de aldım.
Benzer tercihlerimiz var aslında. Ben Diego Rossi'yi kaptan yaptım. Golle veda edeceğini düşünüyorum sezona. Fenerbahçe'de de orta sahada gole yakın oyuncu o. Bu hafta da benzin aldığım için benzine gelen zamlardan dolayı artık bütçe sıkıntısı çekmiyorum.
Onun için Diego Rossi'yi alabiliyorken aldım. Yunus Akgün'ü de aldım. Adana Demirspor'a veda edecektir. İyi bir oyunla. Uygun bir rakip karşısında gollerle de veda edebilir. Onun için onu da aldım. Alanyaspor'dan da Efecan'ı aldım. Kazanacaklarını düşünüyorum. İhtiyaçları var Avrupa için. Başakşehir'den de Trezeguet'i aldım ama ne kadar eminim bilmiyorum. Düşüneceğim bunu. Ben yani Başakşehir'den birini alırsam Trezeguet'i almam lazım. Avrupa'ya gideceklerse kazanmaları lazım şampiyon Trabzonspor karşısında. Bakalım, izleyeceğiz. Bir bekleyeceğim son haftaya kadar. Belki cuma maçlarından içime sinen biri olur, onu alırım. Bilmiyorum. Son tercihim de aslında cuma maçlarından Alexandru Maxim. Düşen Rize Spor karşısında, ki Rize düştükten sonra biraz daha iyi oynamaya başladı ama düşen Rize Spor karşısında ben Gaziantep'in içeride güçlü bir takım kazanabileceğini düşünüyorum. Maxim de Antep'teki tek tercih edilebilir oyuncu bence.
Aslında şöyle bir şey bence. Rizespor'daki çıkış düşüşten sonradan ziyade Bülent Korkmaz geldikten ve biraz adapte olduktan sonra oldu bence. Yani yoksa düşen bir takımın daha iyi oynaması çok da görülmüş bir şey olmuyor genelde. Bence Bülent Korkmaz'ı biraz erken getirselerdi ligde kalabilirlerdi. Lig bu sene çünkü güzel, oldukça kötüydü alt tarafı özellikle.
Ya savunma oyuncusu transfer etmeyi unutmasalardı ligde kalabilirlerdi.
Yani orası da öyle tabii. Yani alternatif birkaç isim geliyor benim aklıma mesela sen söyledikçe. Yunus Akgün dedin mesela. Kiralık bu oyuncu son maçta oynatmasa şaşırır mıyız? Emin değilim.
Ama Yunus sıradan bir kiralık oyuncu değil. 2 yıldır orada. İçeride bir son maç. Şimdi son maç Yunus'u tribünlere veda ettirmeden bu kadar da güzel bir performanstan sonra bence yollamaz. Montella da onu yapacak biri değil. Yunus oynar o maç mutlaka.
Ya bence de oynamaya yakın ama yine de ben böyle Akintola'yı oynatır mı falan diye de düşünmedim değil. O yüzden alamadım orta sahadan Adana Demirli bir oyuncu. Onun haricinde yine birkaç tane daha isim geliyor. Onları söyleriz yayın sonunda. Forvetlere geçelim istersen.
Geçelim.
Forvetlerimizi sanırım benzer tercihlerde bulunmuştuk.
Gol krallığı yarışındaki sıralamaya göre seçtik herhalde ya.
Ben şöyle yaptım. Ben inandığım forvetleri aldım daha çok. Ve inandığım forvetlerin de çoğu zaten o yarışın içinde. Benim kaptan tercihim Umut Bozok bu hafta. Umut Bozok zaten şu anda 18 golle gol krallığında lider, en yakın rakibi 16 golde. Dolayısıyla %99 ihtimalle gol kralı Umut Bozok olacak. Bunu da netleştirmek adına bence bu hafta penaltıdan olur ya da normal bir şekilde bir pozisyona girerek olur. Bir gol atacağını ve farkı 3'e çıkaracağını, bu üçü de herhangi bir oyuncunun kapayamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Umut Bozok'u hem seçtim hem kaptan yaptım.
Balotelli'yi seçtim çünkü Assombalonga cezalı. Eğer Assombalonga cezalı olmasa Balotelli'yi almayacaktım. Çünkü yani oynayıp oynamayacağına emin olamayabilirdim. Ama bu hafta oynayacaktır diye düşünüyorum. Son olarak o da. Haji Wright'ı aldım. Aşırı formda bir oyuncu. Galatasaray'a karşı bence tabela yapar. Galatasaray her ne kadar stoper hattı iyi olsa da, Muslera'sı olsa da gol yemeyi bir şekilde başaran bir ekip. Dolayısıyla ben Haji Wright'ı alıyorum. Antalya'dan da bu hafta galibiyet bekliyorum zaten. Geçen hafta aslında tam düşündüğüm bir maç oldu ama Galatasaray galibiyeti beklemiyordum. O benim için biraz sürpriz oldu. Son olarak da yedek tercihimde Serdar Dursun. Serdar Dursun'u da yedek kaptan olarak düşündüğüm için yedeğe koydum. Umut Bozok eğer üçünün arasında en kötü puanı getirirse Serdar Dursun kaptan olarak girecek. Serdar Dursun zaten ligin ikinci yarısında en çok çıkış yapan oyunculardan bir tanesi. Penaltıda kullanıyor. Gol krallığı yarışına da neredeyse dahil oldu diyebiliriz. Birkaç hafta daha olsaydı önümüzde bu ihtimal olabilirdi ama şu anda 4 gol fark var Umut Bozok'la. Dolayısıyla olması için büyük çaplı bir mucize gerekli. Ben olacağını zannetmiyorum tabii ki ama yine de böyle bir ikinci bitirme ihtimali olabilir mi? Şöyle 2-3 tane gol atarak diye de düşünmüyor değilim. Dolayısıyla Serdar Dursun'u tercih etmeyi uygun buldum.
Serdar Dursun'u haftalardır hepimiz tercih ediyoruz zaten. Ben çok beğendiğim bir oyuncu. Müthiş bir bitirici değil ama çok faydalı bir oyuncu. Bayağı da gol de attı. Onun için mantıklı bir tercih. Ben Serdar Dursun, Umut Bozok bende de var. Cornelius vardı bende ama ben değiştirmeye karar verdim. Çünkü Trabzonspor'un gol krallığı için bir umudu olur mu dedim de Başakşehir'e karşı kolay değil.
Ya, evet, biraz
Ben yine yarıştaki Ayup El Kaabi'yi alıyorum. Serdar Dursun'u söyledin zaten. Fenerbahçe uygun bir rakip kazanacaktır. Umut Bozok çok iyi gidiyor. İşte gol krallığı durumu da var. Yani şimdi takımı da çok iddialı bir öyle çok kritik bir durumda değil. Umut Bozok onun için oynayacaktır. Penaltı olursa kullanır muhtemelen.
hatta kendine de oynayabilir yani böyle asist yapacağı bir durumda vermeyip böyle
Evet, takım da onu oynayabilir. Gol kralı yapıp sezonu bu ikinci yarıyı özellikle taçlandırmak ister bence arkadaşlar da. Haklarıdır.
hatta şöyle bir şey olabilirdi. Ben onun takım arkadaşı olsam hani 18 golde şu anda tercihen 2 gol atmasını isteyerek böyle 20'lerde bitirmek. Hani o 20 gol en azından.
Psikolojik sınır.
Çok daha güzel olur. Yani gol kralları artık Türkiye'de 10 küsür golle çıkıyor.
Ya sana bir şey söyleyeyim.
Bu da gerçekten çok üzüyor yani.
Yani şey falan da Ciner falan da onu ister zaten. Umut Bozok satar muhtemelen yabancı sınırı da varken büyüklerden birine.
Evet, bu hafta gol atacaktır Umut.
Onun için attırıp böyle 20 gol yapıp gol kralı yapıp öyle satmak isteyecektir bu yabancı sınırı da varken. El Kaabi de yarışın içinde. Şimdi Hatayspor da Giresun rahatladı ligde kalınca. Çok büyük bir başarı. Hatay çok sallandı. Güven vermiyor ama onu da aynı şekilde El Kaabi'ye kullandırabilirler penaltıyı. İşte El Kaabi atmaya çalışabilir istatistik için. Son tercihim Balotelli mükemmel bir gol attı Galatasaray'a. Uygun rakibe karşı Assombalonga da yokken yedek kalma ihtimali de yok. Onun için ben Balotelli'yi de aldım.
Balotelli bu haftanın en sağlam tercihlerinden biri. Çünkü yedeği yok. Muhakkak oynaması lazım. Hani oynamazsa kim oynar konusunda da aklıma net biri gelmiyor açıkçası. O yüzden ama
Loic Remy var aslında da. Loic Remy 6 aydır falan oynamıyor.
yok, Loic Remy sakat ya.
İşte hayır, kadroda yani santrfor olarak alternatif o var. O da zaten işte ne aldığı belli.
Evet aynen. Assombalonga'da olmayınca muhakkak oynayacak Balotelli ve eğer bir taşkınlık yaratmazsa, kırmızı falan görmezse, sahada kavga çıkarmazsa herhalde 90 dakikada oynayabilir yani.
Evet.
Onun haricinde alternatif tercihlerin var mı Barış? Yani bu hafta çünkü biliyorsun çok fazla rotasyon olabilir. Birkaç tane en azından şöyle hani aa, bunu da alsa mıydım diye düşündüğümüz birkaç oyuncu söyleyelim. Ben Akintola demiştim mesela. Senin var mı böyle tercihlerin?
Benim tercihim Figueiredo alınabilir Gaziantep'ten. Kasımpaşa'dan alınabilir.
Gaziantep'e güveniyor musun ya hakikaten?
Ben Rize'yi yeneceklerini düşünüyorum.
Ya Rize bir sanki böyle bir daha bir çıkışta gibi gözüküyor da.
İçeride Antep kazanarak bitirir. Bir de çok büyük bir hata yaparak Erol'la devam kararı almışlar. Ben önümüzdeki sene düşmenin en büyük adaylarından biri olarak görüyorum Gaziantep'i. Onun dışında Beşiktaş-Konya maçı bence zor bir maç. Yani oradan çok oyuncu almak istemiyorum. Gollü böyle 2-2 falan bitebilir gibi geliyor. Konya'nın çok yani mucize gibi olsa da bir ikincilik ümidi var ama zor. Beşiktaş'ın bir iddiası kalmadı. Ya Beşiktaş'ın Avrupa'ya gitmeden bitirmesi de bu sezonu yazık oldu. Yani gitmelilerdi bir şekilde. Bu kadar para harcayıp ligi 6. bitirmek çok büyük bir başarısızlık. Öncelikle Sergen Yalçın'a, sonra da başkana yazar bu. Mali bunu daha iyi anlatır. Fenerbahçe'yi söyledim. Fenerbahçe'den sürpriz tercihler yapılabilir aslında. Mesela Mia Zayt'sı biz alıyorduk arada seninle. Mia Zayt alınabilir.
Ben aldım zaten Miyazaki.
İşte o geliyor aklıma. Başakşehir Trabzon'la ben girmek istemiyorum. Trabzon nasıl bir kadroyla çıkacağını da bilmiyorum. Ama yani böyle kimleri 2 sene önceki kimlerin diri ise çelme takmak isteyebilirler. Başakşehir de biraz düşüşte, güven vermiyor bana. Alanyaspor'dan aslında ben Diedhiou'yu alacaktım. Geçen hafta oynattı. Ama sonra vazgeçtim. Yani Karagümrük'te çok salladım. Adam berabere kalıyor, kazanıyor falan. Ligi iyi durumda bitirecek Volkan Demirel'den. Bir başka düşme adayım önümüzdeki sezonda Karagümrük. Onu da laf arasında söyleyeyim.
Adana Demirspor'dan Vargas alınabilir.
Benim de böyle giderse Hatay Spor düşme adayım. Yani kadroya ekleme yapılmazsa ben
Hatay'a bir şey olmaz. Ya Hatay'da muhtemelen satılan oyuncular falan var. Sakatlıklar falan da oldu onun için. Şimdi bir oyuncuyu zaten satmışlar. Adama Traore'yi satmışlar galiba. Aynı isimde şeyle aynı isimde olanı.
yok yok. Ha, Adana Traore satılmadı galiba ya.
Satıldı diye okudum yanlış okumadıysam da onlar muhtemelen onu direkt gönderdiler anlaşarak.
Ruben Ribeiro gitti. Ruben Ribeiro gitti.
Satış da olacak muhtemelen bir iki tane. Onun için Hatay'da öyle bir şey olmuş olabilir. Ben Hatay'ın düşeceğini zannetmiyorum. İyi yönetilen bir kulüp. Vargas'ı alacaktım aslında Adana Demirspor'dan. Ben Svensson'u çok aldım. Svensson'dan bir şey olmadı. Belki Svensson alınabilir. Söyleyeyim.
Svensson sakat diye biliyorum ben.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam o zaman alınmasın.
Yani Svensson'a yani sakat diye biliyorum ama bir baksınlar ona.
Yeni yeni düzeliyor galiba da zor oynaması evet.
Evet, oynamama ihtimali daha yüksek oynama ihtimalinden. Eğer vaktimiz varsa çok ufak bu senenin değerlendirmesini yapabiliriz. Eğer vaktimiz varsa tabii.
Onunla ilgili patron başka program da yapmak istiyor.
Yani o zaman altı çiziliye kalsın o zaman bu konu.
Değerlendirme yapacağız diye. Altı çizili ya da başka şey bilmiyorum artık patron ne derse. Biz çek diyecek çekeceğiz yani. Yapacağımız bir şey yok.
Tamam. O zaman bu haftalık ekstra bir şey yapmıyorsak bu kadar.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yani yok, sosyallikte tabii her sene oyun olarak da daha ileriye giden bir noktada ama hala geliştirilmesi gereken şeyler var.
Bence geriye gidiyor. Bence geriye gidiyor da.
Umarım yok, geriye gitmiyor canım şimdi. Geçmişte çok daha felaket şeyler oluyordu. Daha ileri gidiyor fakat özellikle yani ben hediye olarak, ödül olarak çok beğeniyorum şu anki durumu.
Ödül iyi canım, ona lafımız yok.
Oldukça iyi ödülleri. Onun haricinde bu şeyleri de düzeltirlerse puanlamaları ya fiyatları daha doğrusu bence en azından daha oynanabilir bir oyun olur. Yani Umut Bozok hala 5 milyon. Kimler kimler 9-10 milyon. Yani bunları muhakkak geliştirmeleri lazım. Ama geçmişe göre yine daha iyi. Bütün bir seneyi yedik bu şekilde Barış.
Ya benim sosyal lig için değil de genel fantezi oyunlar için şöyle bir beklentim var.
Ağzına sağlık.
Bence sarı kart gördüren oyuncu da artı bir puan falan almalı. Yani şundan dolayı değil, o ayırt edilebilir bence. Yani şimdi üst üste faul yapan bir oyuncu son faulünde kart görürse o kartı göstermesine neden olan oyuncu puan almasın. Ama şimdi mesela çalımları attı tak tak yaka paça indirdiler. O adam artı bir puan almalı. Yani gol, asist ve gol yememe dışında da şeyler katılmalı oyuna puan konusu.
Ben orada senin dediğin gibi farklı bir şey düşünüyorum. Ben de UEFA Şampiyonlar Ligi'nin de UEFA'nın yaptığı bir puanlama bu. Recovery ball, yani top kazanma istatistiğine 3 tanesine bir puan veriliyor. 3 top kazanana.
Onun ama onun muhtemelen şeyi zor olur. Bayağı bir çaba gerektirir.
İstatistiğini çözemeyebilirler belki ama bence bu çok önemli. Niye dersen bu tip oyunlarda bütün ön liberolar ve defansif 8 numaralar ya da bazı tür savunma oyuncuları çok es geçiliyor. Hiçbir kimse tarafından tercih edilmiyor.
Antalya'daki Fernando her maç 2 puan alır oradan. Eski Felipe Melo alır.
Yani bu tip oyuncuların çok kesici oyuncuların da oyuna dahil edilmesi açısından bence o puanlama çok kıymetli. Keşke bu oyuna da yansıtabilseler. Ama sanırım bu yani fiyatlamayı yapamayan ekibin bunu yapması imkansız. Düzgün yapması imkansız en azından. O yüzden sadece bir öneri, keşke olsa ama yapamazlar dediğin gibi.
Ya evet işte biz söyleyelim. Takip edenler var.
Bakarsın dinlerler, bir akıllarına yatar, bir katkımız olmuş olur.
Evet. Bir sezonda daha tamamladık. Aslında biz geçen sezon ortasında başlamıştık çekmeye. Bu sene bütün sezonu tam 38 haftaya 38 program çekmiş olduk. Güzel, keyifliydi. Dolu dolu geçti. Yorumlarınızla da bize katkı sağladınız. Teşekkür ederiz. Önümüzdeki sezon yine görüşeceğiz. Bu kış yaz döneminde yapmamızı istediğiniz programlar, önerileriniz, yorumlarınız varsa memnun oluruz. Şimdi Ağustos'ta başlayacaktık. Ağustos'a kadar transfer sezonuna başlayacağız. O dönem nasıl programlar çekmemizi istiyorsanız yorumlarınızda belirtirseniz memnun oluruz. Biz de bir şeyler düşünüyoruz. Bize yardımcı olmuş olursunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki sezon diyeyim, hep bir sonraki hafta diyordum. Bir sonraki sezon tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.